موسوعة سفر للعلوم من أيام أخر يريد Allah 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 Memiş! Oh. Çık şundan! Memiş'in <laughs> kendisi. Efendim nerede? Ben... Memiş! Peki, peki. peki. Siz neredeydiniz? Ben eve geldim. Evde siz yoktunuz be. Çok kötü şeyler olmuş. Siz neredeydiniz bakalım? Ee, ben Memiş'in yanındaydım. Ee, ben de İbis'in yanındaydım. Evet. Memiş nereye? Ben oraya. İbis nereye? Ben de oraya. Bey amcacığım. Yav e, bizde hiçbir şey yok. Biz yok. evin küçükleriyiz. Daha çok alkış istiyor. Islıklı <laughs> alkış istiyormuş. Rabbim bir daha yaşatmasın inşallah. Hep birlikte Erzurum'dan, Ordu'dan, herkes burada. Hep birlikte acıları saracağız inşallah. Bütün Müslüman alemine Ramazan'ları hayırlı olsun. İftarlarımız hayırlı olsun. Sizin yaptığınız bir etniyet çok güzel. Müslümanlara yakışacak şekilde yapmışız. İnşallah her şey hayırlı olur, her şey neşeli olur. Mutlu olur, herkesin Ramazan'ı hayırlı olsun. Allah bin kere razı olsun. Allah razı olsun. Allah devletimizden şen eksilme vermesin. Ee, Ordu Büyükşehir Belediyesi'nin de bütün katkılar için teşekkürler. Ha burada yemeğimiz, aşımız var ama böyle bir şey de düzenlediği için çok çok teşekkür ederiz. Dediğim gibi Rabbim devletimize zavallı vermesin. Allah Ordu Büyükşehir Belediyesi olarak depremin ilk günde itibaren Adıyaman ilimizdeyiz. Bugün de Ramazan dolayısıyla bir ay boyunca Adıyamanlı kardeşlerimize iftar sofrasında buluşacağız. Şimdiden herkese hayırlı Ramazanlar diliyorum. Öncelikle bugün ilk iftar. Biz onların çok güzel yardımlarını gördük depremin birinci gününden itibaren. Valisiyle çalışanlarıyla herkes buradaydı. Allah onlardan razı olsun. Ordu Büyükşehir Belediye'mizin katkılarıyla burada kardeşlerimize sunumlar yapılacak. Ben kendilerine buradan çok selam söylüyorum, saygılarımı sunuyorum.